Anadolu'dan lezzetlerimden merhabalar. Evime mutfağıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bu güzelim pestili yapacağız sizlerle beraber. Ben 2 kilo mürdüm eriği kullandım. Gördüğünüz gibi mürdüm eriklerini güzelce yıkadım. 2-3 kez yıkıyoruz. Tertemiz olduktan sonra isterseniz çekirdeklerini çıkartın, isterseniz benim gibi tüm kullanın. Kendinizi hiç yormaya gerek yok. Gördüğünüz gibi 2 kilo mürdüm eriğin üstüne 1 bardak su ekledim. Bir parmak eksik ama hiç önemli değil, bir bardak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi güzelce mürdüm eriğini ocakta kaynatıyorum. Arkadaşlar bu tarz işlemlerde teflon kullanmamanızı öneriyorum. Çelik tencereler bu konuda çok iyi oluyor. Gördüğünüz gibi mürdüm eriklerin güzelce kendini bırakmaya başladı. İyice yumuşadıktan sonra gördüğünüz gibi bir çırpıcıyla devam ettim. Demir bir çırpıcıyla. Gördüğünüz gibi eze eze karıştırdım. Çırpıcının arasına giren erikler olacaktır. Onu da tahta kaşıkla ittirirsiniz. Gördüğünüz gibi istediğim kıvama geldi. Videom kısa sürsün diye her zaman söylediğim gibi azıcık işlemini görüyorsunuz ama çokça kaynattım. Gördüğünüz gibi kaynamış mürdüm eriğini güzelce bir süzgecin üzerinden süzeceğiz. Bu süzme işlemini mutlaka yapmanız gerekiyor. Kesinlikle blender kullanmayın arkadaşlar. Blenderınız zarar görür çünkü bir sürü çekirdek var içinde. Gördüğünüz gibi çekirdeklerini çıkararak kullanırsanız tabii ki de yapabilirsiniz. Blender'dan çekin ama bu süzme işlemini kesinlikle yapın. Çünkü o kabukları falan kaldığı zaman pütür pütür olur. Gördüğünüz gibi öncelikle kaşıkla yaptım. Sıcak bir halde yaptım ben. Siz isterseniz soğuduktan sonra da yapabilirsiniz. Ben çabucak olsun diye kaynar hemen ocaktan indirdim ve gördüğünüz gibi kevgiri aldım. Öncelikle güzelce kaşıkla yaptım. Daha sonra ellerim yana yana güzelce eze eze bütün posasını çıkarttım. Gördüğünüz gibi kesinlikle hiç bir şey kalmadı. Sadece kabuklar kaldı. Onu da çöpe atıyorum. Bütün diğer kalan posalarıma da aynı işlemi uyguluyorum. Gördüğünüz gibi artık eriklerim süzüldü. Tekrar tencereye alacağım. Daha önce kaynattığım tencereyi kullanıyorum. Dikkat edin, içinde pütürcükler varsa temizleyin. Tencere kabuksuz olduğu için tekrar aynı tencereye boşalttım ve kaynatmaya bıraktım. Arkadaşlar öncelikle güzelce eriklerimizi kaynatırken 25-30 dakika kaynattım. İyice yumuşadı. Şimdi bu ikinci kaynatışımız. Gördüğünüz gibi süzdükten sonra burada tadına bakın. Biraz mayhoş bir tadı oluyor. Ben nişasta ve şeker kullanmadım. Siz isterseniz şeker kullanabilirsiniz. Bu yaptığım pestil Diyabetlilere ya da çocuklara, şeker yedirmek istemediğiniz insanlara ya da tamamen doğal beslenmek isteyen insanlar için mükemmel bir tarif. Yok siz isterseniz birazcık tatlı olsun istiyorum derseniz de biraz şeker koyun. Gördüğünüz gibi yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye mutlaka yağlı kağıt seriyoruz. Güzelce erik pestilimizi döküyoruz. Ne kadar döktüğünüz çok önemli değil. Sadece dikkat etmeniz gereken tepsinin boyutuna göre değişeceği için dikkat etmemiz gereken tek nokta arkadaşlar, çok kalın olmasın, çok da ince olmasın. Bu tam normal ayar oldu. Ben bunun üzerine birazcık ceviz serpiştirdim. Siz isterseniz fındık serpiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış, damak zevkinize kalmış. Gördüğünüz gibi birinci tepsim bitti. İkinci tepsime başladım. Bu tepsimi sade yapacağım. Bunu çok ince yapmışım ben. Arkadaşlar ona çok dikkat edin. Çok ince yapmamaya çalışın. Gördüğünüz gibi tencerenin dibinde kalanı da böyle yuvarlak minik bir tepsiye koydum. Onu da güzelce gördüğünüz gibi tepsiyi vura vura tam eşit bölüştürüyorum. Bunu da Hindistan cevizli yaptım. Çok güzel oldular. Gerçekten bunu mutlaka denemenizi istiyorum. İsterseniz fındık, ceviz, Hindistan cevizi, sade, tamamen size kalmış. İstediğiniz meyvelerden yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben bugün mürdüm eriği kullandım ve o kadar güzel oldular ki 3 tepsi çıktı. İkisi büyük, biri küçük. Kullanacağınız mürdüm eriğinin büyüklüğüne göre değişiklik gösterir. Sadece söylediğim püf noktalara dikkat etmeniz yeterli. Arkadaşlar ben Ankara'nın hava şartlarına göre içeride tam 4 günde kuruttum. Dışarıda kurutmanızı çok önermiyorum. Çünkü tatlı bir malzeme olduğu için sinekler, böcekler artık istemediğimiz şekle dönüşsün istemiyoruz. Yani ben öyle bir şeyi yemem de yedirmem de size de önermem. Gördüğünüz gibi pestillerim artık kurudu. Kuruduğunu nasıl anlarız? Burada videom çok çekmediği için ben tamamen kuruduktan sonra çekip gösteriyorum size. Parmağınızla ortasına bastırın. Elinize yapışan hiçbir şey yoksa zaten kurumuştur. Siz beni anladınız. Gördüğünüz gibi pestili böyle köşeden köşeden çıkartmaya çalışıyorum. Bunun kalınlığı çok iyi olduğu için bunu çıkartmakta çok zorlanmadım. Ama eşit çıkartın. Her tarafını güzelce kağıttan sıyıra sıyıra çıkartın. Kağıdı kullanmanızı mutlaka öneriyorum. Çünkü gördüğünüz gibi pestiller kuruduktan sonra çok rahat çıkıyor. Evet, artık bu çıktı. O kadar güzel oluyor ki çıkarken. Kamerada tam rengi çıksaydı keşke. Şahane oluyor. Arkadaşlar siz servis edeceğiniz zaman şekillendirin. Bu şekilde katlayın. Bir buzdolabı poşetine koyup buzdolabına kaldırın. Gördüğünüz gibi bu çok ince olduğu için ters çevirip biraz su serpiştirdim. Ellerimle güzelce ovaladım ve birkaç dakika beklettim. Ön yüzünü suya çok bulaştırmamaya çalışın. Çünkü nişasta olmadığı için hemen erime yapacaktır. Gördüğünüz gibi çevirdim ve köşelerden çıkartmaya çalıştım.
Şurada tepsiyi artık kaldırmam gerekiyor. Çünkü tepsi ıslak olduğu için pestili ıslatır. Pestili de ıslatırsa dediğim gibi elimizde kalır. Evet arkadaşlar, birazcık zaman istiyor. Yani kağıttan çıkartırken yırtmamak için. Gördüğünüz gibi her köşesini dikkatli bir şekilde baklava yufkası gibi ince yapmışım ben bunu. Yani siz yapmayın bunu. Evet. Bunu da çıkarttık ve güzelce katlıyorum. Köşeye kaldırıyorum. Ve Hindistan cevizli. Gördüğünüz gibi köşelerden biraz tırtıklayıp tadına baktık. Şeker olmadığı için biraz mayhoş bir tadı var, şimdiden söyleyeyim size. İsterseniz siz bir miktar şeker ekleyebilirsiniz. Ama beni dinlerseniz birazını şekerli birazını şekersiz yapın. Gördüğünüz gibi pestillerim hazır. Arkadaşlar siz ikram edeceğiniz zaman şekillendirin. Videonun başında da söylediğim gibi. Bu şekilde poşetleyin ve buzdolabına kaldırın. Dilediğiniz zaman birazdan şekillendireceğim gibi şekillendirip misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi artık ben yaptığım şekilleri sizlerle paylaşacağım. Pestilim gerçekten mükemmel oldu. Bunun dışarıdaki fiyatını zaten biliyorsunuz. Benim söylememe gerek yok. Bir kısmını bu şekilde yapacağım. Bir kısmını da cevizleri içe dönük şekilde yapacağım. Tamamen damak zevkinize ve göz zevkinize bağlı. Kendiniz şekillendirin. Yeter ki ortaya ham maddeyi çıkaralım. Şekillendirmesi gerçekten çok basit. Bunu yaptığınız zaman kışın çayın yanına, kahvenin yanına, uzun kış gecelerinde gerçekten ıvır zıvırdan uzak bir şekilde ikram edebiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kısmını da bu şekilde yaptım. Bir dönem markette satılıyordu. Bu son yaptığım şekilde arası ballı bir şekilde gerçekten mükemmel oluyordu. Bunu da o kadar çok ince yapmışım ki bunu da muska şekline çevirmeye karar verdim. Eğer siz de muska şeklinde yapacaksanız gerçekten bu incelik çok iyi. Baklava yufkası gibi oldu. <laughs> Arasına bir miktar bal sürdüm ve bir tane tüm ceviz koydum. Muska şekline çevirdim. Gördüğünüz gibi burada tekrar tekrar izleyerek bu şekli çıkartabilirsiniz. İlk başta yapışmıyor gibi oluyor ama son zamana yakın artık yapışıyor birbirine. Gördüğünüz gibi artık hızlanmaya başladım. Hindistan cevizi de sigara böreğini yaparken kestiğimiz hamur gibi kestim. Videom birazcık uzun olduğu için artık nereden kısacağımı şaşırdım. Elimden geldiğince de hızlandırdım zaten. Siz de fark edeceksiniz. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka deneyin. Denediğiniz zaman da benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Değerli yorumlarınız benim için çok kıymetli.
YouTube sayfamda Anadolu'dan Lezzetlerim Rojda Sak kanalıma mutlaka abone olun ve orada takipte kalın. Daha birçok doğal tarifleri sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu güzel tarifimi yapıp sevdiklerinizle de mutlaka paylaşın. Hoşça kalın.